Sınır kapıları güzergahında uzun tır kuyruklarının oluşması üzerine Edirne Valisi Dursun Ali Şahin'in talimatı ile Kızılay tır sürücülerine su, ayran ve kumanya dağıtımına başladı. Kapıkule sınır kapısında ikram aracı ile dağıtıma başlayan Kızılay ekibi daha sonra Hamzabeyli sınır kapısına geçerek kumanya dağıtımına devam edecek. Edirne Valisi Dursun Ali Şahin konuyla ilgili olarak yaptığı açıklamada, son günlerde Bulgaristan gümrüğünde yaşanan sıkıntılar nedeniyle sınır kapılarımızda uzun tır kuyrukları oluştu. Gece gündüz sınırda kuyrukta bekleyen tır sürücüleri sıkıntı yaşamaya başladı ve en insani ihtiyaçları gideremez oldu. Bunun üzerine Kızılay marifetiyle Kapıkule ve Hamzabeyli güzergahında su, ayran ve kumanya dağıtımına başlayarak devletin yanlarında olduğunu hissettirdik. Çok olumlu tepkiler aldık. Tır sürücüleri çok memnun oldular ve teşekkür ettiler. Kapıkule sınır kapısı yanındaki tır parkı faaliyete geçtiği zaman bu sıkıntılar sona erecek dedi. Vali Şahin tır sürücülerine yapılan kumanya dağıtımının yarın da devam edeceğini, fırsat bulduğu takdirde kendisinin de bizzat dağıtıma katılacağını sözlerine ekledi.